Merhaba sevgili çocuklar, bir matematik dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz veri toplama işlemi ve bugün yine alıştırmalar yapacağız. Çünkü daha geçen derslerimizde bu konuları işlemiştik sevgili çocuklar. Bir konuyu araştırarak ulaştığımız sayılara veri diyorduk. İnanıyorum hatırladınız. Verileri tablo şeklinde göstererek daha kolay anlaşılmasını sağlarız. Örneğin sınıfımızda arkadaşlarımıza sevdikleri renkleri sorduk ve bilgilerimizi topladık sevgili çocuklar. İşte sonuçlarımız. Mavi iki, mor bir, yeşil üç, kırmızı beş, siyah dört ve pembe üç. Arkadaşlarımıza sevdikleri renkleri sorduk ve aldığımız cevapları yazarak hangi rengi kaç arkadaşımız seviyormuş öğrenmiş olduk sevgili çocuklar. Şimdi daha kolay ve daha basit olarak anlamak için bir tablo oluşturalım sevgili çocuklar. Ama öncesinde tablo nedir ve nasıl oluşturulur? Biraz bundan bahsedip bilginizi pekiştirelim. Evet, tablo neymiş? Tablo verileri bizlere şekil ve sayılar kullanarak aktaran araçtır sevgili çocuklar. Bunu da hatırladınız. Evet sevgili çocuklar, burada bir bölüm var. Bu bölüm bize ne anlatıyor, ne gösteriyor? Tablomuzun ismini gösteriyor. Tablomuzun ismi neymiş? Arkadaşlarımızın sevdiği renkler. Aşağıda kişi sayıları var. Bu bölümde araştırdığımız bilgiler ve ulaştığımız sayılar gösteriliyor. Burada da renklerimiz var sevgili çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi mavi iki, yeşil üç, siyah dört, pembe üç, mor bir ve kırmızı beş. Öğrenci bu renkleri seviyor. Evet sevgili çocuklar, bir örnek daha. Aşağıdaki meyve sepetinin içinde meyve çeşidini ve sayısını gösteren bir tablo görüyorsunuz. Tabloya göre soruları cevaplayalım sevgili çocuklar. Bir bakalım, elma, erik, armut ve çilek bulunmaktadır sepette. Yukarıda e, meyve çeşitleri var. Sepette kaç tane elma olduğuna bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, sepette yedi elma vardır. Sepette en az hangi meyveden vardır peki? Buradaki tabloya bakar, baktığımızda hemen ne görüyoruz? Armut sayısının en az olduğunu fark edebiliyoruz. Armut sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı sevgili çocuklar. Bir bakalım şimdi sepette toplam kaç meyve var?
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elma. Devam ediyoruz. Erik sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz oldu. Armutlara devam edelim. on sekizden ileriye on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve çileğe devam ediyoruz. Devam ediyoruz yirmi dörtten sonra yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Evet sevgili çocuklar, sepette toplam otuz üç meyvemiz bulunmaktadır. Sevgili çocuklar, burada dersimiz sona erdi. Bir dahaki derste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.